Elmas belgelerini imzalıyorum.
Tamam, imzala, ben beklerim.
Teşekkür ederim. Bir sorun mu var?
Hayır, şey... Şey, aslında o... O sizinle konuşacak.
Biliyorum. Onunla konuşmak için sana ihtiyacım yok. Çıkabilirsin.
Ranveer, böyle yapma. Lütfen Ishaani'yi boşama Ranveer. Onun hata yaptığını biliyorum. Ama Ishaani seni çok seviyor.
Bunun hakkında konuşmak istemiyorum.
Anne dedin. O zaman beni dinle. Ranveer, sen her fırsatta herkese Çirag iyi biri değil dedin. Yalancı, sahtekar dedin. Şimdi ona güvenmeye mi başladın? Yine en başta Ishaani'nin Çirag'la evlenmesini istemiyordun. Ama bugün Çirag'ı dinliyorsun. Ishaani'den ayrılıyorsun. Seni bilmiyorum. Ama senin içinde hala Ishaani'ye karşı sevgi olduğunu biliyorum Ranveer. Güvenin olduğu yerde aşk olur. Bunu neden yapıyorsun? Neden onun yanında değilsin? Söyle bana. Değişen şey ne?
Cevap mı vereyim? İşte cevap. Beni bu değiştirdi. Ishaani ile bu kurşun yüzünden ayrılıyoruz. Sebebi bu. Çirag benim için hiç önemli olmadı. Ama bu şey beni öldürmeye çalıştı. Bu kurşun benim için önemli. Hayatta olduğumu hatırlatıyor. Eski Ranveer'in artık yaşamadığını hatırlatıyor.
Ishaani'nin evlilik kolyesi var. Evli olduğunu gösteriyor. Bendeki kurşun da onun ihanetini gösteriyor. Yine boynuma taktığım bu kurşun sayesinde hiçbir şey hissetmiyorum artık. Ne aşk ne de güven. Kimse kalbime işleyemez artık. Birlikte de değildik ki. Şimdi boşansak ne fark edecek he? Bu birini mutlu edecekse öyle olsun bakalım. Yeni bir yaşam şansı kazandım. Mutluluk değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.